Kanallardan sıyrılalım. Bir trendlerimize şöyle bir bakalım. Nasıl bir trendin içerisindeyiz. Mesela baktığımız zaman bariz bir şekilde biz şu şekilde bir yükseliş trendini görüyoruz. Mesela buraya kadar düzeltme gelse bile iki bin altı yüz elli dört bölgesini gösteriyor bu. Burada bile henüz trendimizde bozulma görmeyeceğiz. Onun dışında bak-, baktığımız zaman şöyle bir trend daha gözüme çarpıyor. Şuraya da dikkate alabiliriz. Burası da gayet makul bir trend. Bu trendin düzeltmesi biraz önce mesela iki bin altı yüz seksen yedi civarı dediğim bölgeye denk geliyor farkındaysanız. Hemen hemen. Şöyle bakıyorum. Başka neyimiz var trend olarak? Şurada mesela bir trendimiz daha var. Bunlar gayet önemli. Dikkate alınması gereken trendler. Şöyle baktığımızda bu, bu trendimize kadar iniş gösterirsek iki bin yedi yüz kırk sekiz civarını gösteriyor. Yani şöyle baktığımızda kırk ile kırk sekiz arasında değişiyor diyebiliriz. Yine başka bir trendimiz, biz bir boğa hareketi içerisinde olduğumuz için sürekli yukarı doğru bizi iten trendler içerisindeyiz. Şuraya bakabiliriz. Burada ne gösteriyor mesela? iki bin yedi yüz altmış sekiz. Aslında kanallarımızla desteklenen trendlerimiz var bizim. Bu trendlerin kaybedilmemesi halinde bizim zaten ons altınla ilgili negatif konuşma gibi bir derdimiz olamaz veya öyle bir öngörümüz de olamaz. Şimdi ilk takip edeceğimiz trend mesela şuradaki mavi trend. Bu mavi trend kırılmadığı sürece bizim aşağı yönlü bakmamıza gerek yok. Burada bu trendin nereden geçtiğini siz de böyle bir trendi çizebilir, çizip, e, grafiğinizde bu trendin temas anı neredeyse ona göre fiyatlanıyor. Açılı bir yer olduğu için, açılı bir alanda olduğu için temas anına göre fiyat değişiyor ama yani şu bölgelere kadar inip buralardan tepki alması bile, e, gayet muhtemel. Belki de biz bu hafta içerisinde bu trende, yani şöyle bakalım, aşağı yukarı iki bin yedi yüz altmış ile iki bin yedi yüz yetmiş arası bölge diyelim. Bu bölgeye bir iniş görüp buradan tekrar tepki alıp daha yüksek bir tepeye doğru da gidebiliriz. Yani bunların hepsi aslına bakarsanız olabilecek senaryolar. Bu senaryolarda baktığımız zaman aslında, e, şurada dört saatlik, e, göstergemizde de dört saatlikle negatif uyumsuzluk da görüyoruz. Yani burada bu haftanın düzeltmeli geçmesi olasılığı gayet net. Ama bu düzeltmeler nereye kadar olur? İşte bu trendlere kadar olur. Daha fazlasını ben açıkçası, e, dediğim gibi hem temelde baktığım zaman gündemimize, ekonomi gündemimize, ülkelerin çarklarına, dünya, dünya gündemine vesaire baktığımda hem de teknik anlamda baktığımda olaya, e, çok da derin düzeltmelerin olabileceğini altın bazında görmüyorum. Ha, şurada mesela gözüme çarpan bir şey var. Burada uyumsuzluğumuzun da zaten, e, sebebi bu. Farkındaysanız tepelerin de dönmeye başladığını görüyoruz. Yani buralarda altın yine bir sıkışmaya gidebilir gibi, e, gözlemle, gözlem yapabiliriz. Baktığınız zaman nasıl burada dipler yükseliyor ve bir boğa trendi var. Aynı şekilde burada da aslında tepelerin, e, düşmeye başladığını da görüyoruz. Açının daraldığını görüyoruz. Dolayısıyla belki biz ons altında şuraya bir hamle göreceğiz. Sonra buradan bir daha kalkacağız buraya. Tekrar bir temas. Sonra bir daha gelecek falan derken böyle bir, e, senaryoda gözlemleyebiliriz. Ama bizim önemli olan noktamız trendlerimizde herhangi bir bozulma yok. Şu trendi koruduğumuz sürece daha aşağı hedefleri konuşmamızın bir manası yok. Gayet pozitif bir şekilde şu an için ons altında devam ediyoruz. E, uyumsuzluklar ve tepe düşmesi, tepe açısının biraz küçülmesi dolayısıyla belki biz bu haftayı, e, biraz düzeltmeli geçirebiliriz. Buna katılırım. Ama ons altının trendlerinde herhangi bir bozulma olmadığı için ben ons altında nihai olarak, e, önümüzdeki günlerde, haftalarda yukarı doğru iki bin dokuz yüzlü bölgelere doğru hareketleri görebileceğimizi, e, öngörüyorum. Teknik olarak durum bana bunu gösteriyor.